Destur yahu!
Esselamu Aleyküm. Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi. Dört kitabın manası la ilahe illallah. Allah Teala kainatı tevhid üzere tevhid tahsil edilsin diye yarattı. Eğer bu yaratılışa uygun hareket edilmezse, şöyle bir bakarsanız insanlık tarihine, Allah Teala sildi, yeniden yaptı. Sildi, yeniden yaptı. Hep la ilahe illallah sözünü kaim kıldı. Şimdi öyle bakarsanız size bir şuur verir bu. Taştı rahmet deryası. Yani siz Allah'ın rahmeti her yeri kuşatmışken o rahmetten zerre kadar bile almayıp la ilahe illallah'ı anlamadan bu dünyadan giderseniz yazıklar olsun. Bak geçmiş ümmetler bu hakikati anlayamadıklarından helak oldular gittiler. Sayıları ne kadar çoktu. Ne kadar çok binalar yaptılar. Ne kadar zenginlerdi. Ama bu zenginlik la ilahe illallah demedikçe onlara huzur vermedi. Yani şunu mu anlatmak istiyorsunuz hocam? Biz la ilahe illallah demezsek Allah başımıza taş mı yağdıracak? Kıyamet mi kopacak diyenlere de şöyle cevap verebiliriz. Şöyle bir hayatımıza bakalım. Bu kadar bolluk içinde, bu kadar varlık içinde, hayatı bu kadar kolaylaştıran teknolojiler olmasına rağmen huzur var mı? İnsanlar bir rahat nefes alabiliyor mu? Zayıf olan güçlüden korkmadan yaşayabiliyor mu? İşte bunların cevaplarını ararsanız aslında şu anda da bir Nuh tufanı gibi insanların huzursuzluk seline ve gafletle bu kadar bolluk içerisinde yine de dünyada huzur bulamayışla alakalı büyük bir tufan yaşadığımızı fark edersiniz. Ne yapmak lazım? La ilahe illallah. Ne demektir la ilahe illallah? Allah'tan başka ilah yoktur. Değil mi? Ama günümüz insanının huzur bulması için la ilahe illallah'ı şöyle bir tefekkür ederse, kendi benliğimde ben bu huzuru bulamam. Bu benlikle bu olmaz. Ancak Allah'ı bulursam rahat ederim. Allah'ı bulursam hayatımın, mematımın bir anlamı olur demektir. Şimdilik bu kadar konuşalım. Etraf yoğun çünkü. Bu yoğunlukta daha fazla konuşmaya hacet yok.